Sezonun son plaj partisi Kuşadası Marina plajında yapıldı. DJ Kadir Çetin setup'ın başında çaldığı yerli ve yabancı şarkılarla tatilcileri dans ettirdi. Pop müziğin sevilen isimleri Emir ve Elif Kaya ise sevilen şarkılarıyla kumsalda harika bir konser verdi. Number One FM ve Number One Türk FM'den yayınlanan partiye ilgi oldukça yoğundu. Kraliçe 2. Elizabeth'in 8 torunu naaşı başında nöbet tuttu. Kraliyet görevlerini bırakarak Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşen Prens Harry ve babası Kral 3. Charles'ın özel izniyle askeri üniforma giyerken üniformasından sökülen arma dikkat çekti. İngiltere'nin en uzun süre tahtta kalan hükümdarı Kraliçe 2. Elizabeth'in uzun yaşam sırrı da merak ediliyordu. Kraliçenin her gün düzenli egzersiz yapması, beynini aktif tutması, hayvanlara ve ailesine olan sevgisi, planlı rutinleri, beslenmesine ve kilosuna dikkat etmesi, kraliçeyi bu yaşına kadar sağlıklı ve dinç tuttuğu tahmin ediliyor. 150'den fazla sanatçının 1000'e yakın eseri Trendyol Sanat'la Türkiye'nin dört bir yanındaki sanatseverlerle buluşuyor. Trendyol Sanat, sanatçıları eserlerini sanatseverlerle buluşturmak için dijitalde bir alan açarken zaman ve mekandan bağımsız olarak sanata ulaşabilmelerini de sağlıyor. Sanatseverler Trendyol Sanat üzerinden genç sanatçıları keşfetme ve onların eserlerini inceleme fırsatı buluyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, ressam Bedri Baykam'ın standını ziyaret etti. Baykam ziyareti sosyal medya hesabından paylaşarak sevgili dost Ali Koç, Piramit Sanat standında Albert Einstein'la karşılaştı. Ancak sohbet edemediler. Profesör biraz uykuluydu. Sanatçı Görkem Can'dan harika bir iş çıkardı şeklinde esprili bir not düştü. Nisan ayında nikah masasına oturduğu iş insanı Mehmet Dinçerler'le boşanma aşamasında olan şarkıcı Hadise, konseri sırasında yaptığı hareketle şaşırttı. Ünlü şarkıcı Prenses şarkısı sırasında yüzüğünü fırlattı. Usta yönetmen Woody Allen Paris'te çekeceği 50. filminden sonra emekliliğe ayrılacak. Allen artık film çekmek istemediğini, emekli olunca aklına ciddi bir fikir gelmesi halinde roman yazabileceğini söyledi. Adana'da bu yıl 29.sü düzenlenen Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali'nde ödüller sahiplerini buldu. Meltem Cumbul ve Yetkin Dikinciler'in sunuculuğunu yaptığı gecede en iyi film ödülü Ziya Demirel'in yönettiği Ela ile Hilmi ve Ali adlı yapıma verildi. Oyuncu Hande Erçel'in Dünyalar Tatlısı yeğeni Aylin Mavi'nin kanser olduğu iddia edilmişti. Anne Gamze Erçel konuyla ilgili açıklama yaparak şoku atlattık, Mavi'nin tedavi süreci başladı, durumu iyi dedi. Miss Turkey'de heyecan başladı. İlk 20'ye kalan adaylar yarın yapılacak büyük finalde yarışacak. Yarışmacılar arasında eski Türkiye güzeli Neşe Erberk'in 300 kızlarından Selin Erberk Gurdinyan da bulunuyor. Erberk kızıyla ilgili eğitimine devam eden ve medeni cesaretiyle örnek olan kızımla gurur duyuyorum dedi.
Ünlü süpermodel kardeşler Gigi Hadid ve Bella Hadid, moda dünyasındaki hakimiyetlerini New York Moda Haftası'na taşıyor. Tom Ford'un defilesinde yürüyen kardeşler, ışıltılı stilleriyle de dikkat çekti. İsviçre'de astrofizikçi Sasha Quanz, gelecek 25 yıl içerisinde uzaylı yaşamının bulunabileceğini söyledi. Quanz, dünyanın en büyük optik teleskobunu geliştirmek için harekete geçtiklerini belirtti. Selda Bağcan, Harbiye'de sezonun ikinci konserine çıktı. Kendisini dinlemeye gelen Semiramis Pekkan'a sahneden selam veren Selda Bağcan'a soprano ikiz kardeşler Didem ve Sinem Balık eşlik etti. Oyuncu Pınar Deniz'le Kaan Yıldırım, Maslak'ta Demet Akbağ'ın tiyatro oyunu Aydınlık Evler'i izlemeye gitti. Çiçeği burnunda çift evlilik sorularına çok iyi giden bir ilişkimiz var, çok mutluyuz yanıtını verdi.
Beko Android TV spor haberlerini sunar.
Spor Toto Süper Lig'in 7. haftasında Fenerbahçe sahasında ağırladığı Alanyaspor'u 5-0 gibi çok farklı bir skorla mağlup etti. Mücadeleyi 5 golle kazanan Fenerbahçe puanını 13'e yükseltirken Alanyaspor 8 puanda kaldı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus galibiyetin ardından açıklamalarda bulundu. Tecrübeli teknik adam Arda Güler'le ilgili soruya "Arda henüz 17 yaşında bir oyuncu. Herkes görmek ister, herkes oynadığında mutlu olur görmekten. Ama hala tabii ki geliştirmesi gereken şeyler var. Hazır olduğunu düşünmüyorum. Adım adım ilerlemeli, kendini geliştirmeli. Fiziksel olarak çok güçlü değil" dedi. Spor Toto Süper Lig'in 7. haftasında Trabzonspor sahasında ağırladığı Gaziantepspor'u son dakikada bulduğu golle 3-2 mağlup etti. 90+8'de Bartra'nın attığı gol Trabzonspor'a adeta hayat öpücüğü verdi ve bu galibiyetle puanını 13 yaptı. Ligde ikinci kez mağlup olan Gaziantepspor ise 11 puanda kaldı.
Beko Android TV spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.